Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bazen ne diyeceğimi ben de şaşırıyorum. İdare edin anneannenizi. Evet, anneanneniz geldi. Anneanne önce bir kahvaltısını koysun ocağa. Biraz biber kızartacağım. Biraz daha krep var. Çünkü kızıma gideceğim de. Şu krepleri pişireyim de ekmek yerine onları yiyeyim. Bir çayımı öncelikle bir koyayım. Değerli takipçilerim. Sonra biraz sonra sizinle sohbet ederiz. Önemli açıklamam var size şu anda. Yani yapılan yalan haberlerle ilgili. Herkes ondan dertli ya. Gerçekten. Ünlüler bile yalan haberlerden dertli. Ha, düşünün anneanneniz nasıl dertli olmasın. O da dertli. Bu yalan haberler yüzünden. Ben ünlü değilim ama benimle neden uğraşıyorlar onu da anlamış değilim ya. Ben normal bir insanım, bir vatandaş yani, ünlü de değilim. Evde kendi halinde bir anneanne. Küçük bir kanalı var ama küçük ama büyük, orada içerik üretiyor. Neden yalan yapıyorlar anlamış değilim. Biraz da biber kızartacağım. Evet. Şimdi aklıma geldi şu anda. Geçen de hatta değinmiştim, üstünde durmuştum o konunun. Benim açımdan canlılarda bölümler alıp da üzerine küfür koyarak short videosu yapmışlar. Onları zaten değinmiştim üstüne. Basa basa söylemiştim. Bunları yapan kişiler gerçekten hiç iyi yapmıyorlar. Ya ben hayatımda küfür etmiş bir insan değilim. Küfürü hiç sevmem. Belden aşağı konuşanları hiç sevmiyorum gerçekten. O kadar kızıyorum ki onlara. Anlatamam yani öyle küfürbaz insanlara. Yani bunu bile bile neden yapıyorlar onu da anlamış değilim. Şimdi o kızarsın. Bu arada biz devam edelim. Anlamış değilim ama yapıyorlar işte. Yapacak bir şey yok yani. Kızıyorum ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey var aslında ya. Onlara suç duyurusunda bulunursa ben de uğraşmak istemiyorum. Daha ta ileri giderlerse, daha ta kötü amaçla kullanırlarsa görüntülerimi videolarından şey alıp da o zaman tabii ki gerekeni yapacağım. Duracak değilim yani. Oturup da bekleyecek de değilim. Şimdi Taraftan bu ola dursun. Hepsini yapayım, kreplerimi de tüketeyim. Yarın da evdeyim çünkü sağlık ocağında ilaç yazdıracağım. Sonra kızıma gideceğim. Bir miktar kalmayı düşünüyorum. Belki bir hafta kalırım. Bu arada bir hafta kaldığım zaman yani canlı açamam. Video çeker atarım da canlı açamam. Israr ettiler. Ben ta, ta sonra gidecektim ama kızım aradı, anne dedi okullar açılmadan gel dedi. Okullar açılınca gene gelirsin dedi. İlle bu hafta gel. Çok oldu gidemedim. Hava sıcaktı biliyorsunuz. Onun evi de önce klima yoktu. İki vantilatör vardı ama idare etmiyordu. Sonra klima taktırdı. Ama ben gidemedim. Bir yere gitmek bana <laughs> zor geliyor. Neden öyle oluyor? Onu da bilmiyorum. Şurada birazcık bir domates doğrayayım da kahvaltıya. Bunları da buraya koyayım, yıkamış. Şimdi arabasını sattıydı biliyorsunuz. Gümrükten arabasını bekliyor. Yeni araba alıyor sıfır. Yani onu bekliyor. Bir ay daha arabası yok. Bir ay daha arabası yok. Gelemiyor buraya. Araba olmadığı için. Araba da insanın eli ayağı. Tamam, biz yaşlılar araba çoğu kullanmıyor ama arabada eli ayağı insanın gerçekten. Bilhassa gençleri uzakta oturunca annelerine gelip gitmeleri, bir şeyler yapsan bir şey koysan elde taşınmıyor gerçekten. Biberim de kızarsın. Birkaç tane biberim vardı. Onları kızartıyorum. Dolapta kalmasın. Kalan dolap bozuyor. Kendi benim dolabım bozmuyordu da onu. Şimdi bunları böyle koyayım da sonra bu salatalıkları da soyarım da tüketirim. Oturduğum yerde. Bunları bir önceki hafta almıştım. 3 tane kalmış. Bir haftadan fazla durmuyor. Az az almak lazım. Kötü oluyor. Gerçekten kötü oluyor. Şimdi peynir de üstüne koyayım. Neredeydi? Tabağım vardı. Onu oradan alayım.
Bizler bazı yörelerde cızbız derler. Bazı yörelerde bize göçmenler akıtma der buna. Ne yapayım? Ekmek yerine burada işimi yaparken yapayım. Ekmek almaya gidemeyeceğim. Ha. Yarına da dolapta bir tane ekmek var. Onu çıkarırım. Kızımdan dönerken otobüs durağından indim mi ekmek bayisi var. O zaman alır gelirim ekmeğimi. Şimdi ekmekle uğraşamayacağım gerçekten. Biberlerin de altını kısayım da. Bunu da. Şimdi reçel koyacağım. Bu sene reçel yapmadım. Ayva yapacağım. Çünkü çileği alacağın 100 küsüre çok pahalı. Hazır al daha iyi. Yani ne yapalım? Bal filan idare edeceğiz yani. Ayva reçeli yapacağım. Ayva iyi oluyor. Aa, akşam rüyamda Allah'ım. Yani hayırdır inşallah. Nerede bir orman gibi bir yerde mantar topluyorum. Ama bir mantar var var. Yani mantar topluyorum. Bakıyorum bakıyorum orada çocuklar var, soruyorum hangileri yeniyor teyze, bunlar yeniyor diyorlar ama ne mantar ne mantar anlatamam. Bazı köylerde Kastamonu tarafı, Çorum tarafı ne zaman topluyorlar mantarı? Sonbaharda mı topluyorlar? İlkbaharda mı? Çok ormanlarda yenen mantarlar çıkıyor ya. Nereden rüyama gelmiş anlamadım gitti. Rüyam sana her şeyi gösteriyor sana. İyisiyle kötüsüyle gösteriyor. Evet, biberlerim de hazır neredeyse. Bunları nereye koyacağım?
Küçük tabaklar arıyorum da. Minik minik tabaklar. Aslında var ya, şöyle küçük tabaklarım vardı ya. Onları kızıma okula verdim. Okuldan aldığını söyledi. Onları nereye koydu? Kenara koydu herhalde. Burada depoladı her şeyi. Fazlalıkları ne yaptı bilmiyorum onları, tabakları. Okula götürmüştü. Önceki okuluna. Bir sürü. Şimdi oh oh kızmış bu. Elim. Bu kadar yeterli mi? Sanatçıları da boşatıyorlar, öldürüyorlar. Yaşlıları da öldü haberi. <laughs> Hep yaşlıları öldü haberi yapıyorlar diyor. Düşünebiliyor musunuz? Ölmeyen insanlar ölüyor. Bu sosyal medyada. Yani program tatile girse de araştırmalar devam ediyor. Bak açıklıyor. Birkaç katil yine yakalanmış. Hı hı. Evet. Şu iki biberi şurada tekrardan kızartayım. Kaynamamış da. Öyle gerçekten değerli takipçiler. Sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Okullar başlıyor. Yine annelere rutin işler, sabah çocukları okula götürmek, akşam almaya gitmek. Küçük çocukları haliyle tabii ki bırakamıyorlar. Haliyle koşturuyor. Bizim bu mahallede çoğunlukla bazı kadınlarımız çalışmıyor. Çalışanlar da var da. Çalışmayanlar sabah götürüyorlar, akşam alıyorlar. Böyle uğraşıyorlar, ne yapsınlar. Çalışan annelerin de servisler var. Onlarınkileri de servisler alıyor.
Benim kız çocukları orada başka okula yazdırmak için bir tane beden öğretmeni <laughs> ay şeyine ikametgahına vermişti çocukları. Tabi kendisi emek tarafı okula vereceğine Beşevler'deki <laughs> okula verdi. Şimdi kendi beride adresi çıkınca buna ceza gelecekmiş. Ne kadar ceza gelecek bilmiyorum. Adres değişikliğinden işe bak yani. Eskiden bunlar hep yapılıyordu ama yani neden acaba anlamadım gitti. Kendi şimdi o mahalledeki lojmana taşınmasaydı sorun çıkmazdı, adresini almasaydı. Ama adresini aldığı için oraya demek ki ondan sorun çıktı. Neyse. Emekteki okul çok uzaktı çocuklara. O kadar uzak ki o kör yerlerden gidiyorlar. Yürüyerek. Hani servise verse bir sürü servis parası, iki çocuk 10.000 tutuyor. Değmez o kadar yere. Berideki okul olsun ne olacak ama işte yani nedense neden yapıyorlar? Şundan yapıyorlar sanırım ya. Şey yapıyorlarmış aileler. Adres değiştirip de çocuklarını ta burada yaşayan ta bilmem nerelere verilmiş. Gölbaşı tarafı maalesef iyi bir okullara. Demek ki ondan yapılıyor bunlar. Ondan ceza yiyorlar. Herhalde. Bıktım diyor şey ödemeye. Anne diyor hep para ödüyorum, hep para ödüyorum diyor. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Bakalım ne kadar ceza geldi. <clears throat> Oluyor bunlar. Yapacak bir şey yok. Şey de beni öldürüyor. Hiç beklemek istemiyorum. Hiç sevmiyorum. Mesela burada ocağın başında, ocakta ağır pişen bir şeyin başında oturmayı hiç sevmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Mecbur bekleyeceğim. Yani. Çayımı da demleyeyim. Altı da kısılmış ya onda. Ay. Sıcak. Saçıldı.
Böyle hamur işi bir şeyler yaptığım zaman ocak çok batıyor. Kızarmamış da. Yapıştırdın mı? Yağ koymayı unuttum tabii ki. Ondan yapıştırdı. Ha. Aha. Gördünüz mü? Attım tepede. Şov yaptım. Yemek kanallarında, programlarında yapıyorlar ya şov. Bir tane Ümit Usta vardı sanırım. Ümit Usta yapıyordu. O Ümit Usta şimdi herhalde atılmış şeyde, televizyon programlarında. Herhalde şu şeylerin katılmış. Adını söylemek istemiyorum burada. Neyse artık. Köylerde video çekiyor. Köye taşınmış. Oralarda yemekleri yapıyor yine. Devam ediyor. Yaşlanmış gördüm onu. Yaşlanmış. Ha, neredeydi o? TRT 1'deydi sanırım önce. Yayın yaparken. Evet. 3 tane mi çıkacak daha oradan? 4 tane mi çıkacak? Çıkacak. Neyse pişireyim de ekmek yerine yiyeyim. Bana da iyi geliyor. Onları bu sefer onları yiyorum. Ne yapıyorum? Dolapta yemekti, çorbaydı. Tüketemiyorum. Bir defalık çorba bıraktım da diğerini koydum. Bir kabın içine dipfrize attım. Sonra yemeğim olmadığı zaman çıkarırım, ısıtır yerim. Ne yapayım, öyle yapayım. Ha, şimdilik bayağı olmuş. Evet değerli takipçiler. Videomun sonuna geldim. Anneanneyi izlemeyi unutmayın. Anneanneye bakın, bildirimleri açın. Anneanne geldiyse bir zahmet takip edin. Evet, gençlerimiz çok video izlemeyi sevmiyor. Onlar daha fazla, daha komik şeyler, bilmem neler, bilmem neler izliyorlar. Bir tane efsane var ya, küçük efsane, onun gibileri. Efsane ne diyor bana? Anneanne ya diyor. Ben diyor senin videolarını diyor izleyemiyorum. Dikkatimi çekmiyor. Çocuk ya. Haldır uldur komik şeyler, çizgi film tarzı. Ondan sonra short filmi tarzı. Onlar istiyor. Efsane de bir de açık sözlü ha söylüyor da. Evet. Koyun bir köşeye oynasın. Anneannenizin hatırına. Orada videolarım zaten kısa. 18 dakika, 20 dakika, 15 dakika. O köşede oynasın. Evet. Hoşça kalın.